Milletimizin tüm kesimleriyle aramızda kurulan bu gönül bağını siyasetteki en büyük sermayemiz olarak görüyoruz. Önümüzdeki dönemde karşılıklı güvene dayanan bu ilişkiyi inşallah daha da güçlendireceğiz. Başkaları gibi meydanlarda bol keseden atıp tutup göreve gelince bunları unutanlardan, verdiği sözlerin üzerine beton dökenlerden olmayacağız. Yerel yönetimle merkezi hükümet arasındaki vizyon, ufuk, ideal ve inanç birlikteliğinin önemini hepimiz çok iyi biliyoruz. Vatandaşa hizmet etmek yerine farklı hayallere kapılan, fırsat buldukça belediyeye uğrayan, zihni ve kalbi sürekli başka yerlerde olan idarecilerin şehirlerini çok kısa sürede nasıl geriye götürdüklerini iki bin on dokuz yılında el değiştiren belediyelerde çok acı bir şekilde hep beraber tecrübe ettik. Özellikle Fatih'in emaneti bu güzel şehrin son beş yılının temel atmama törenleriyle, engelleniyoruz yalanlarıyla nasıl heba edildiğinin, nasıl boşa harcandığının hepimiz şahidiyiz. Bunun için otuz bir Mart seçimleri çok önemli. İstanbul'un hizmet ve eser hasretinin dinmesi için otuz bir Mart kritik bir eşik. İnşallah otuz bir Mart'ta İstanbul'un fetret devrini kapatacak, irtifa kaybına son verecek, hak ettiği hizmetlerle yeniden buluşmasını sağlayacağız.
İstanbul'a kendini vakfedecek. İstanbul'dan başka hiçbir şeyi gözü görmeyecek. İstanbul'u payidar etmekten başka bir hedefi olmayacak. İstanbul'u emanet bilip ona layıkıyla sahip çıkacak. Tüm kalbiyle bu şehri sevecek, bu şehrin insanlarını kucaklayacak. Hasılı Fatih'in yadigarı olan Aziz İstanbul'la şehreminliği yapmayı en büyük şeref payesi bilecek adayımızı yakında açıklayacağız.